Mendil kapmaca oyunun ilk etabı başla. Evet, Miray geliyor. Miray geldi. Mehmet Akif. Enes, kovalaman lazım. Geç kaldın. Evet. Evet, bekliyorsun. Evet. Al, kaçtı. Evet, bravo bravo bravo. Aferin size. Miray yine geliyor bu sefer Halil abisiyle beraber. Kaç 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 kaç. Evet, bu sefer yakalandı. Yakalandı, bravo. Evet, hazır mısın Miray? Hazırsın. Evet Zeynep, başladı. Bakalım kim gelecek önce. Miray geldi. Taha abisini yenecek mi? Taha aldı. Evet, bravo. Kaç, yakala onu. Evet, kurtarmalısın ondan. Kurtarmalısın. Bravo. Hazır mısın Miray? Hazır mısın Halil? Evet, başladık o zaman. Çık. Evet, bakalım Halil mi? Halil mi yoksa Miray mı? Yakala Miray onu. Kovalamalısın, hızlı, daha hızlı. Evet, tamam, bravo.
Oh my God.
Evet, hazır mısın? Taha da hazır. Salih de hazır. Başladı. Bakalım önce kim gelecek? Evet, Taha aldı. Taha aldı. Kendi sahasına koşması lazım. Salih sıkıştırıyor. Evet, bravo bravo. Gidiyor gidiyor. Salih'i yakalayamadı.